Evet, Samsun Terme Miliç tesislerindeyiz. Karavanla geldik. Tesisle ilgili birkaç değerlendirme sunayım sizlere. Tesisin bulunduğu yeri ben yıllardır buradan geçerken hep gelip konaklamak ya da denize girmek isterdim. Mümkün olmamıştı. Bu sefer oldu. İyi taraflarından başlayalım. Bir kere harika bir doğal güzellik var sahilde. Uzun çam ağaçlarının altında böyle bir sahil, upuzun. Böyle de bir iskele var. Kafeterya, tuvalet gibi yerler var. Alan içerisinde kesinlikle araç girişi, hani sağa sola park etme yok. Yol yalıtılmış durumda. Şu ileride gördüğünüz, şu an zoomlayamıyorum ama deniz kenarında çadır alanı var. Karavan alanı onun hemen arkasında. İyi taraflarından bir tanesi bu plajın suyu gayet sığ, yani çok da sığ değil, bir Akdeniz ya da Ege gibi sığ yerler gibi değil ama sığ. Bunun dışında yürüyüş yapabileceğiniz hem kumsal var hem de içeride bu elektrik direklerinin altında gördüğünüz beton bir yol var. Orada yürüyüş yapabilirsiniz. 4 kişilik bisikletler var, üstü kapalı. Onlarla gezinti de yapabilirsiniz. Genelde gördüğünüz bu yeşil ağaçlık altı mesire yeri. İleride şu an sol taraftaki yerde çadır ve onun hemen arkası karavan alanı. Kafeterya mevcut. Bütün alanlar ayrılmış gibi görünüyor. Şimdi eksi tarafı şu bizim için. Evet, karavan alanı oldukça küçük ve yolun kenarına konuşlandırılmış. Arkada şu an otoyolu görüyorsunuz. Dolayısıyla bir gürültü hali söz konusu. Parsellerin başında elektrik ve su var. Atık suya dair bir gider vesaire yok. Bu açıdan taşıma yapıyorsunuz tabii ki normal olarak. Tesiste aslında sıcak su var gibi görünüyordu ama biz sıcak suya erişemedik bir şekilde. Duşlar soğuk. Belki de yoktur, onu teyit edemiyorum. Karavan alanı dolayısıyla deniz kenarında olmadığı için ve karavan alanına da günübirlik çadırcılar da geldiği için çok kalabalık, iç içe dip dibe bir ortam var. Bunu sevmedik. Dolayısıyla konaklama için bizim bir daha tercih edeceğimiz bir yer değil Samsun Miliç tesisleri. Ama doğal güzellik, günübirlik alanlar için, şezlong vesaire su için harika bir tesis diyebilirim. Bu arada yine eksilerden bir tanesi bütün parsel başındaki elektrik soketleri hepsi temassız, sürekli çıkıyor, bağlamanız gerekiyor. Bağlasak da biz çok başarılı olamadık. Bir de elektrik gidip geliyor sürekli. Bunu yaşadık. Bunlar eksi yönleriydi. Deniz kenarında olmaması, deniz kenarının çok böyle derme çatma bir çadırcılıkla, çok devasa brandalarla kapatılmış olması, yani denizi görmenizi bile engelliyor. Böyle söyleyebilirim.
Bunun dışında dediğim gibi çamlık içi, yürüyüş yolları, sahil, suyu, kumu gerçekten çok güzel. Suyu da çok temiz. Bu açıdan beğendik. Bu iskelede de yürüyüş yapabilirsiniz. Güzel fotoğraflar kaydedebilirsiniz. Umarım sesim gelmiştir. Biraz rüzgar var. Bu arada sahilde bütün noktalarda can kurtaranlar var. Gerekli anonslar yapılıyor. Tesis içerisinde duruma dair bilgiler veriliyor. Çok kısaca tesisi genel olarak doğal güzelliğiyle beğendik ama karavan kampı için bir daha tercih edeceğimiz bir yer değil. Evet, bahsettiğim karavan alanı burası. 10 civarı bu şekilde yeşil pergola ya da şey alanlar var. Karavan alanı var. Beton zemin. Bizimki burada. İşte bahsettiğim gürültülü yol kenarı burası. Ne yaparsanız yapın burada tabii gürültü olacak. Sahil kenarı da yine çadırların olduğu bölüm. Yani buradan denizi görmek çok çok zor. Bizim karavanımız burada. Karavanın başında bahsettiğim o elektrik sistemleri hep böyle arızalı. Sıkça elektrik kesintisi yaşadık. Bu alana çadırcılar da geliyor. Karavan ücreti ödeyip geliyorlar. Burada bir konteyner var sabit. Burayı da kullanıyor. Oyun parkı ve az ileride de tuvalet, duş bölümü var. İskele tarafı ileride. Buradan bayağı ileride. Yürüyüş yapmak için harika bir yer. Ben şimdi size şeyi de göstereyim. Sahildeki beton yürüyüş yolunu da göstereyim. Taşlı yol. Buradan da bisikletlere gideceğiz. 4 kişilik bisikletler var. Onlara bineceğiz. Burası da yürüyüş yolu yine. Ve sahil. Deniz oldukça dalgalı. Burada da kafeterya ve 4 kişilik bisikletleri kiralayabildiğiniz yer. Karavan alanı o tarafta kaldı. Yine sahil bu tarafta. Bisiklet de kiralayabiliyorsunuz. Tesis görevlileri sürekli ATV'lerle gelip geziyorlar.